Nasılsınız? Arkadaşlar Süper Surf çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim mi? Şaşıracaksınız. Altınıza sıçacaksınız. Arkadaşlar bakın. Benim sizin için nasıl emek gördüğümü, yaptığımı görün işte. Bakın arkadaşlar görün. Öyle güzel bir şey yaptım. Arkadaşlar bakın. Çok büyük büyük bir e, anahtarım var bir sürü. Param var. Ondan sonra kaykayım var. Arkadaşlar çok zenginim. Arkadaşlar hep hızlı bir kaykayım bile var. Yani benimle Swerve'de V S'ye gelen V S'ye gelen beni yenemez. Gerçi onların Swerve'de de benim gibi emek veremiyorlar ya. Arkadaşlar aramızda Berat, Bünyamin, e, Ahmet diye birileri var. <coughs> Berat D G kırk beşe de abone olup like atmayı da unutmayınız. Kanalın adı da Berat D G kırk beş arkadaşlar. Arkadaşlar ben sabah bir tane video paylaştım. Sıkı şekerle alakalı bir tane şeker vardı. Sonra bir tane de şarkı koydum. Arkadaşlar siz ne yaptınız? yirmi üç like attınız. Bak yirmi üç like. Burada yirmi üç like'tan bahsediyoruz. Arkadaşlar bu videoda sizden on like istiyorum. Ya da istemiyorum arkadaşlar. İstiyorum istiyorum. Bir de arkadaşlar e, bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşın. Onlar da arkadaşına öyle büyük büyük bir e, kuyruk olsun. Onlar da bana abone olsun. Ailemiz hızlıca büyürse arkadaşlar size sözüm söz plaket kazanırsa e, abonelerimin içinden birisini seçip onlara telefon yollayacağım. Arkadaşlar sözüm söz. O yüzden beni bana bir plaket kazandırmayı bulun. O yüzden arkadaşlar bu videoyu arkadaşlarınıza yollayın. Onlar da onlara yollasın. Onlar da onlara yollasın. Öyle büyük bir kuyruk olsun. Ne kadar ailemiz büyük de plaket kazanırsam arkadaşlar, hem bizim Zilal diye birisi var. Hem onu geçerim. Hem de size telefon alırım. Arkadaşlar bu kadar size telefon alacağım. Arkadaşlar bakın uçuyorum. Arkadaşlar yokum. Arkadaşlar şimdi ben bu kadar eşeği nasıl topladım biliyor musun? Arkadaşlar hileli bu. İstediğim her şeyi yapabilirim. Allah! Aman. Oha. Küfür ettim.
Arkadaşlar Ahmet de Ahmet kırk beş ay doksan beş yirmi beşe de abone olup like atın. Ahmet Uygun doksan beş yirmi beş galiba. Çıkmazsa da Ahmet Uygun direktmen yazın. Olsun olmasın. Ha? Olmasın yani. Zaten boşver, zaten kendim var. Arkadaşlar yanımda Ali Mirza diye bir arkadaşım var. Berat D G kırk beş biliyor onu. Tanıyor. Hatta az önce bir tane yeni Keloğlan gülüşü gibi yapan bir çocuk paylaşmıştım. Arkadaşlar ben uçuyorum, bay bay. Arkadaşlar asla ölmeyeceğim. Arkadaşlar uçuyorum uçuyorum. Berat D G kırk beş internet kafe videosu istedi. Bakalım internet kafeyi açabilecek miyim? Bu benim yeni kanalım ve yeni telefonum. Arkadaşlar. O yüzden belki.
Baba.
Arkadaşlar düşüyorum.
Ne?
Yes yes yes. Allah. Uçuyoruz. Hayır. Oğlum son anda. İyi. Arkadaşlar ben bir tane daha Subway Surf video çekmeden önce Subway Surf oynuyordum arkadaşlar. <coughs> Anahtarı öyle harcadım ki beş yüz beş yüz oldu, beş yüz bin oldu, yine harcadım. altı bin oldu, yedi bin oldu, sekiz bin oldu. En sonunda dokuz binde daha kullanılmadı anahtar gitti. Ama arkadaşlar hileli olduğu için oldu lan. Oldu lan. Hayır bu arada bu şeylerle hızlandırabiliyorsun, o yüzden aldım. Bu roketle roketle. En sevdiğim ayakkabı. Bunun sayesinde uçabiliyorum. Ama uçmayacağım. Altın kaybediyorum. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben salak mıyım? Arkadaşlar amacım iki bin yapmak. Çok kolayca yapabilirim de. Arkadaşlar şu an ölürsem video biter. Bakalım ne olacak? Arkadaşlar hatırladınız mı? Bir tane laf videosu çekmiştim.
Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın bu sefer de hangi kaykayı kullanayım. Arkadaşlar Sıkarsa videosunun internet kafe videosunun gelmesini istiyorsanız da like atın da bir bakalım. Ee, internet kafeyi açabilir miyim ya da ee, video bitti.
Ne? Ne bitti?